Akademik Bakış başlıyor.
Michael Kuyucu ile Akademik Bakış programında birlikteliğimize başladık ve bu Akademik Bakış programında İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Celalettin Aktaş hocamızla birlikte olacağız. Çok deneyimli ve çok özel işlere imza atan bir hocamız ve bugün İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesini konuşacağız. Merhabalar Celalettin Hocam.
Ah, merhaba Mihalis Bey. Çok teşekkür ediyorum bizleri bu kıymetli programınıza ağırladığınız için, bizlere önem verdiğiniz ve değerli vaktinizi bizlerle harcadığınız için çok teşekkür ederim.
Biz de aynı şekilde hocam zaten sizin gibi böyle özellikle QR kodunun daha Türkiye'de tanınmadığı bir dönemde QR kodu ile ilgili yaptığınız çalışmaları okuyan, takip eden biri olarak bugünkü HES kodunun temeli olan QR kodunu bize tanıtan ilk hoca olarak da sizle buluşmaktan ayrı bir mutluluk duyduğumu da söylemek istiyorum hocam. Ama tabii ki bugün sizinle İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesini konuşacağız.
Çok teşekkür ederim.
Üç tane bölüm var bildiğim kadarıyla, değil mi hocam? Biraz genel anlatabilir misiniz sizin önderliğinizde olan İletişim Fakültesi ile ilgili bilgiler istesek sizden?
Tabii ki İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde biz eğitim öğretim faaliyetlerini 3 bölüm altında devam ediyoruz. Bunlardan bir tanesi medya ve iletişim, diğer bir tanesi görsel iletişim tasarımı, halkla ilişkiler reklamcılık bölümü olmak üzere toplamda 3 bölümle beraber eğitim ve öğretim faaliyetleri fakültemize devam ediyor.
Evet ve bu şekilde de aynı zamanda da çok etkin işler yapıyor İstanbul Ticaret Üniversitesi. Hocam bir şey merak ettim. Medya ve iletişim derken bu son yıllarda sanırım YÖK'ün bir isim şeyim oldu. Ne demek tam medya ve iletişim? Hani iki kardeş gibi faktör. Nasıl bunu biraz bunu sorsam size. Nasıl açıklayabilirsiniz? Yani medya ve iletişim deyince ne anlayabilir mesela dinleyicilerimiz en basit şekilde?
Daha önce medya ve iletişim sistemleri adı altında biz bu bölümün ismini kurgulamıştık. Fakat daha sonra YÖK'ün almış olduğu kararlarla beraber bölümümüzün ismini medya ve iletişim olarak dönüştürdük. Ve bunun akabinde de medya ve iletişim çalışmaları yüksek lisans ve doktora programlarının da isim değişikliklerini gerçekleştirdik. Medya ve iletişim dediğimiz zaman tabii ki burada her iki unsuru da beraberce düşünüyoruz. Hem yani iletişim, kurumlar arası iletişim olabileceği gibi kişiler arası iletişim de olabilir. Çok geniş bir alanda, geniş bir perspektifte değerlendirmek gerekir bu konuyu. Medya dediğimiz zaman tabii ki konvansiyonel medya, Bunun içerisinde gazetecilik, radyo, televizyon ve özellikle günümüzün en önemli iletişim araçlarının toplandığı yeni medya dediğimiz alanını bulunduruyoruz. Ama iletişim dediğimiz zaman da insan kişiler arası kültürel iletişim gibi konuları da yine eğitim müfredatımızın içerisinde veriyoruz. Yani aslında medya ve iletişim programı interdisipliner bir program, birçok ayaktan birçok bacağı olan bir program. İletişim, medya, geleneksel medya, yeni medya dediğimiz birçok programın bir kombinasyonu olarak bunu düşünebiliriz. Birbirini etkiliyorlar ve böylece biz bir interdisipliner bir program dizayn ettik burada medya ve iletişimin altında.
Evet, çok komplike ve dolu bir program aslında. Bu anlamda, o anlamda ilgimi çekti.
Evet.
Peki hocam, gelelim şimdi İletişim Fakültesi'ne. Dekan hocamız Celalettin Aktaş'la birlikte. Hocam, İletişim Fakültesi, İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin genelde baktığımızda neler yapıldı, çok şey yapıldı. Ben bizzat biliyorum ama tabii dinleyicilerimize ve dijitalde de biz takip eden takipçilerimize aktarmak adına İletişim, İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin farkı nedir hocam?
Hı hı.
Nasıl aktarırsınız bize?
İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi uygulamaya çok önem veriyor olması. Biz bu çerçevede uygulama birimlerimizi güçlendirdik ve ben İletişim Fakültesi dekanı olduktan sonra şöyle bir projeksiyon çizdim. Önce bir takım stratejik konuların rayına oturtulması gerektiğini düşündüm. Nedir bunlar mesela? Örneğin bizim uzun yıllardır çıkardığımız bir dergimiz vardı. İtalik dergisinin önce marka tesciliyle başladım. Arkasından bir gazetemiz çıkacak çok yakın bir gelecekte, Haber Postası. Bununla ilgili marka tescili başvurularımızı yaptık.
Çok güzel. Haber Postası. Güzel de bir isim.
Evet, çok güzel bir isim bulduk.
<laughs>
Bunun bugün yarın marka tescilini bekliyoruz. Çünkü marka tescilleri gerçekleşmeden yayınların yapılmasını ben doğru bulmadığımı ifade etmiştim arkadaşlarımıza. Neden? Çünkü siz bir gazete, bir yayın yapıyorsunuz fakat bir başkasına ait bir markayı kullandığınız zaman hem bu hukuki bir problem hem de etik bir konu, etik bir problem olduğunu düşünmüştüm. Ve bu daha sonrasında ise bütün uygulama birimlerimizin bulunduğu bir çatı, bir medya merkezi kurmaya karar verdik. Ticaret, İletişim ve Medya Merkezi. Ve bu merkezin altında televizyonu, gazeteyi, dergiyi, diğer taraftan fotoğraf stüdyolarını, halk ilişkiler ve reklamcılık stüdyolarını, laboratuvarlara ilişkin bütün uygulama birimlerimizi bunun altında buluşturduk. Ve bu Ticaret İletişim ve Medya Merkezimizde yine bizim tescilli markamız ve kendi logolarımızı oluşturduk burada. Tabii ki bu, evet, Ticaret İletişim Medya Merkezi kısaltılmış hali TİM olarak geçiyor.
Tim olarak değil mi hocam? TİMM, Tim yani.
Ve şöyle bir şey daha yaptık burada. Bütün uygulama merkezlerimizde konusunda uzman olan arkadaşlarımızı görevlendirdik. Yani bir öğrencimiz herhangi bir uygulama merkezine gittiği zaman kesinlikle karşısında konunun uzmanı olan bir arkadaşımızla muhatap olabilecek. Yani hiçbir zaman oradaki Atölyeler, televizyon stüdyoları veyahut da radyomuz kapalı değil. Yani orada her zaman onlarla ilgilenebilecek, onların derslerde verilen ödevleri yapılmasına yardımcı olabilecek uzman arkadaşlar işe aldık ve onları görevlendirdik. Bu çerçeve çok önemli bu. Çünkü yani biz evet öğrencilerimize hem teorik bilgiyi ama aynı zamanda öğrenmiş oldukları bir takım teorik bilginin uygulanabileceği onlara uygulama alanları açmaya karar verdik. Yani evet geçmişte bunlar vardı fakat bir takım aksaklıklar meydana gelmişti. Ne bileyim işte işten ayrılmalar oldu, farklı üniversitelere gitmeler olmuştu. Fakat biz buralarda bulunan eksikliklerimizin tamamını rektörlüğümüzün vermiş olduğu destekle beraber kapattık ve hem akademik kadromuzu kuvvetlendirdik. Diğer taraftan da uygulama birimlerimizde uzman arkadaşlarımızı görevlendirerek onların öğrencilerimize yardımcı olmasını, aynı zamanda da iletişim fakültesinin ihtiyacı olan prodüksiyonların üretilmesini de katkı sağladık ciddi anlamda.
Tabii yani kendi tanıtım videolarınızda bir şekilde kendiniz üretiyorsunuz o zaman. Bu da çok önemli.
Evet, evet, kesin biz yapıyoruz.
Yani o zaman bu tabii ki iletişim zor bir eğitimdir. Yani tıp gibi, yani uygulaması olan bir eğitim. Yani okul, kitap oku vesaire. Yani kitabı okutup yollamak ve teoriye boğmak öğrencileri sonra hayata sarhoş gibi çıkıyorlar. Dolayısıyla sizin bu anlattıklarınız öğrencilerin en azından yaşamasına bir avantaj oluyor. Bir radyoyu, bir televizyonu, bir gazeteyi.
Kesin, evet.
Mesela ben sizin İtalik derginizi Turkcell Kitaplık başta olmak üzere pek çok dijital yerden de görüyorum ve bayağı da bildiğimiz bir dergi gibi hocam bu yani.
Bakın burada ben enteresan bir hususu da vurgulamak istiyorum. Biz İtalik dergimizin 3 sayısını pandemi koşullarında çıkardık. Sanal yazı işleri kurduk ve bu öğrencilerimizin yayınlamış oldukları haberler, İtalik dergisinin yayınlamış oldukları haberler biz Turkcell Dergi'de ve Vodafone Dimax'e de yayınlanmaya başladıktan sonra binlerce insan tarafından okundu ve onların istatistik bilgileri de bizim tarafımıza ulaşmaya başladı. Ve şunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'de bir iletişim, yani ilk defa bir iletişim fakültesinin öğrenci uygulama dergileri Türkiye'nin en güzide iki kurumunun platformlarında yer almaya başladı ve okuyucularıyla buluştu. Biz bugüne kadar 27 sayı çıkardık. Bir de özel sayımız olmak, özel sayımızda toplamda 28 sayı ve bunların tamamını internete taşıdık ve bunların tamamını da aynı zamanda Vodafone Dimax uygulamasını ve diğer taraftan da Turkcell dergilik uygulamalarını taşıyarak ülkemizin hem ulusal hem de uluslararası yani bu platformları takip eden okuyucularımızın beğenilerine yazılarımızı sunduk ve çok güzel geri dönüşler aldık burada. Çok öğrencilerimiz çok mutlu oldu ve bu dergiler bir çekim merkezi haline geldi. Biz bu yayıncılık konusunda çok iddialıyız. Çünkü Evet, lisans düzeyinde İtalik ve Haber Postası gibi bir gazete ve dergi çıkarmanın yanı sıra iki tane de uluslararası akademik dergimiz de var. Geçtiğimiz günlerde Intermedia'ya çıkardık 11. sayısını ve bu da TR dizine başvurularımızı tamamladık. Bazı uluslararası indekslerde de tanınıyor. Diğer taraftan Halkla İlişkiler ve Reklamcılık dergimiz de var. Yani İletişim Fakültesi hem lisans düzeyinde hem de yüksek lisans hem de akademik anlamda iletişim bilimi alanına katkı sunabilecek çok çeşitli yayınlarla beraber hem öğrencilerin hem de iletişim bilimi alanını zenginleştirmeye devam ediyor. Biz çok iddialı hedefler koyduk. Hatta bu bahsettiğim dergilerin bir kısmının editörü benim ve bunları sıkı sıkı arkadaşlarımızla beraber, editoryal ekiple beraber takip ediyoruz ve nitelikli yayınlar yapıyoruz çok ciddi anlamda.
Kesinlikle hocam, bu öğrenciler yazıyor değil mi? Bu İtalik dergisi ve yeni çıkacak olan gazetede öğrencilerin üretimlerine daha çok yer veriyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Böylece evet.
Evet, orada öğrencilerimizin yazdığı inceleme yazıları olabiliyor, röportajlar olabiliyor. Çeşitli ne bileyim çekmiş oldukları fotoğrafların tabii fotoğraflar ve onun altında yazılan haberler olabiliyor. Tamamen öğrencilerimizin katkılarıyla ortaya çıkan bir dergi ve çok nitelikli yazılar çıkıyor gerçekten.
Evet, ben de takip ediyorum. Kesinlikle öyle. Çok yani profesyonel. O zaman şu var, bu çok önemli. Benim de hep savunduğum bir şey. İletişim Fakültesinde yer alan öğrenciler ilk ürünlerini sizin bu uygulama derginiz İtalik sayesinde piyasaya sunuyorlar. Yani piyasayla buluşuyorlar. Tüketiciyle buluşuyorlar yani.
Kesinlikle çok doğru bir tespit.
Yani mal üretiyorlar, ürün üretiyorlar yani.
Yani evet. Yani biz aslında tabii öğrencim şöyle düşünüyoruz. Hani öğrenci mezuniyet sonrasında üretebileceği şeyleri aslında mezun öğrenciliği esnasında ya bizim uygulama birimlerimizde çalışarak, muhabir olarak, foto muhabir olarak, ne bileyim bir gazeteci kimliğine bürünerek, diğer taraftan televizyon stüdyomuzda kameraman, haber programları, müzik programları da yapıyoruz. Birazdan onlardan da bahsedeceğiz. Yani öğrencilerimizi biz aslında öğrencilikleri esnasında mezuniyet sonrası elde edebilecekleri bilgi ve beceriyle donatıyoruz. Ve bizim çok sayıda öğrencimiz öğrenciliği esnasında çok ciddi kurumlarda iş buldu ve hem öğrenciliği hem de aynı zamanda o medya kuruluşlarında çalışma fırsatını bulabildiler. Bazı öğrencilerimiz kendi işlerini kurdu. Böyle çok güzel geri dönüşler aldık. Başarı hikayeleri yazan, çok nitelikli işlerde çalışan öğrencilerimiz var. Hem öğrencilikleri esnasında çalışmaya başlayıp daha sonra orada full time, tam zamanlı olarak çalışan öğrenciler veyahut da kendi işlerini kuran öğrencilerimiz var. Ve bu da bizleri çok mutlu ediyor tabii ki. Çünkü demek ki biz buralarda doğru şeyler yapıyoruz. Öğrencilerimizi bilgi ve beceriyle donatabiliyoruz ki öğrencilerimiz kendilerinde bu kulvarda medya sektörü içerisinde bir yer bulabiliyorlar. Bu bizleri mutlu ediyor tabii ki.
Kesinlikle öyle. Özellikle hani staj bile yapamayan, başka yerlerde staj imkanı dahi bulamayan öğrenciler sizde tam zıttı piyasaya ürün üretiyorlar. Bir de stüdyolar kurdunuz diye biliyorum.
Evet.
Bir televizyon stüdyosu, radyo. O zaman radyo ve televizyoncular da başlayacak yavaş yavaş yapmaya. Bir şeyler yoksa başladı mı?
Evet. Onu şöyle ifade edebilirim. Biz İstanbul Ticaret Odası ve rektörlüğümüzün desteğiyle beraber televizyon stüdyolarımızı bir modernizasyona gittik. Ve Ticaret Odası'nın bize sağlamış olduğu imkanlarla çok sayıda en ileri teknoloji cihazlar satın aldık. Hem radyo tarafına hem de televizyon stüdyosu tarafına ciddi yatırımlar yaptık. Ve bir işimiz kaldı. Son aşamaya geçtik burada. O da televizyon ve radyo stüdyosunun fiziki mekanlarının düzenlenmesi, dekorlarının yapılması, izolasyonlarının yapılması aşamasına geldik. Bu işlemler de tamamlandıktan sonra bizim TİMM Radyo canlı 24 saat yayın yapabilecek bir noktaya gelecek.
Ha, ismi de hazır yani.
Her şey hazır.
Yani TİMM, yani Ticaret İletişim ve Medya Merkezi'nin kısaltılmışı olan TİMM.
TİMM Radyo, evet, evet.
TİMM Radyo olacak, evet.
Hatta podcastler yapıp yayınlıyor öğrencilerimiz şu anda. Fakat radyomuz, bu bahsetmiş olduğumuz fiziki mekan düzenlemeleri gerçekleştirdikten sonra hemen radyoyu faaliyete alacağız. Diğer taraftan tabii ki televizyon stüdyosunda evet biz dekorların yapılmasını beklerken aslında diğer taraftan da üretime de devam ediyoruz. Çünkü bunların yapılabilmesi bir takım projeler, ondan sonra işte bunların hazırlanması, imalatı ve arkasından gelip montajların yapılması bir süre alacağı için biz bir taraftan da çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Öğrencilerimiz çeşitli haber programları yapıyorlar. Çeşitli müzik programları, kültür sanat programları yapıyorlar. Bugün Ticaret ve İletişim Medya Merkezi YouTube kanalımız, bizim resmi kanalımız bu. Onu YouTube üzerinden bizleri dinleyen kıymetli öğrencilerimiz, bizleri takip eden üniversite öğrencisi olmak isteyen kıymetli gençlerimiz oralara bakarlarsa şayet İletişim Fakültesi öğrencilerinin neler yaptıklarını, ne tür nitelikli işlere imza attıklarını rahatlıkla görebilirler. Çünkü ya bizim televizyon stüdyomuzda görev yapan arkadaşlarımız onların nitelikli yayınlar çıkartabilmesi için hem teknik hem de aynı zamanda prodüksiyon aşamasında da onlara büyük destekler veriyorlar.
Tabii o çok önemli. Kurgu filan zor bir iş. Yani ben maalesef iletişim fakültelerinde kurgu, ses ve görüntü kurgusu yapmadan mezun olanların %90-95 olduğunu biliyorum.
Evet.
Bu çok önemli. Yani stüdyoyu kullanabilmek ve özellikle prodüksiyon aşaması dediğiniz gibi çok önemli bir konu. Ülkemizin en büyük sıkıntısı bence genel anlamda. Bu konuda da anladığım kadarıyla özel çalışmalar yapıyorsunuz stüdyolarınızda.
Kesinlikle İstanbul Ticaret Odası'nın bize vermiş olduğu büyük bir destekle biz iki tane kurgu bilgisayarı özel olarak yaptırttık.
Ve bu bilgisayarları ve onların başında bulunan uzman arkadaşlarımız öğrencilerimizi de yetiştiriyor. Bunun yanı sıra televizyon stüdyosunda kullanılmak üzere en yeni iMac'leri aldık. Arkasından iki büyük kurgu bilgisayarı dediğim gibi onlar yerleştirildi. Diğer taraftan dizüstü bilgisayarlarla donattık. Yani öğrencilerimizin habere gittiği zaman ihtiyacı olan bilgisayar desteğinin sağlanabilmesi, ne bileyim çeşitli fotoğraf makineleri, kamera ve fotoğraf makinesi özelliği olan yepyeni cihazlar aldık. Ve çok ciddi anlamda büyük yenilikler kattık. Bugün ülkemizdeki ulusal kanalların televizyon stüdyolarına gittiğinizde karşılaşabileceğiniz, görebileceğiniz birçok ekipmana şu anda İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi de sahip ve bunları öğrencilerimizin kullanımına açtık haliyle. Hem programın senaryosunu yazıyorlar, hem çekimlerini yapıyorlar, hem seslendirme kurgusunu yapıp kendileri bunları yayına verebiliyorlar şu anda ve bunun da mutluluğunu yaşıyoruz bizler.
Evet ve böylece iletişim ve medya eğitimi almak isteyenlerin en çok ihtiyaç duyacağı şey olan uygulamayı da yapabiliyorlar. Kendi radyocu olmak isteyen radyocu olur, gazeteci olmak isteyen gazeteci olur. Hepsinde ama bir şeyler yapabilme ihtimaliyle olanağını bulacak İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde.
Kesinlikle.
Bu tabii ki bize de yani sektöre gelen öğrencilerin daha hazırlıklı gelmesi adına mutluluk verici bir şey. Çünkü hazır bir şekilde belki de portföyle gelecek. Diyecek ki bak işte ben bu programı yaptım, bu podcast yaptım, bu haberim çıktı gibi güzel bir CV ile de gelecekler o zaman öğrenciler.
Kesinlikle.
Bu da büyük bir avantaj.
Kesinlikle. Bunun yanı sıra mesela bu söylediklerimin yanı sıra halk ilişkiler ve reklamcılık atölyeleri, görsel iletişim tasarım bölümünün film animasyon atölyeleri de çok ciddi işler yapıyorlar. Orada da öğrencilerimiz kısa filmler çekiyor. Halk ilişkiler ve reklamcılık bölümünde okuyan öğrencilerimiz reklam kampanyaları, halkla ilişkiler çalışmaları yapıyorlar. Yani biz mesela geçtiğimiz günlerde çok büyük iki tane büyük etkinlik yaptık. Bunlardan bir tanesi DigiDays'ti. Orada Türkiye'nin en güzide kuruluşlarının üst düzey yöneticilerinin katıldığı 2 gün süren bir online etkinlik gerçekleştirdik. Oralarda evet, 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 aynen öyle.
DigiDays değil mi? Doğru duydum. Yani dijital günler gibi. Çok da güzel. İsimler de çok orijinal hocam bu ara. Bütün isimleriniz.
Ve bu arada DigiDays'in de marka tescili için başvurumuzu yaptık ve bunu artık geleneksel bir hale getirmek istiyoruz.
<laughs>
Çünkü birkaç senedir yapıyoruz bu DigiDays etkinliğini fakat bu sefer tabii online, yani her şey pandemi koşullarının ötürü tamamen online gerçekleştirdik. Hatta ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'nden Godiva'nın CEO'su Nurtaç Hanım bizim online etkinliğimize katıldı. HP Enterprise'ın CEO'su, ne bileyim Türkiye'nin çok güzide kurumlarında görev yapan üst düzey yöneticiler bilgi, beceri ve tecrübelerini hem öğrencilerimizle hem de iletişim akademisyenlerle iletişimle ilgilenen, bizi takip eden insanlarla paylaşma fırsatı bulabildi. Bize bu çok mutlu etti. Diğer taraftan TRT ile büyük bir etkinlik yaptık mesela 2 gün, 3 gün, 3 gün süren orada da. Orada eğitimler düzenledik ve bunların hepsini pandemi koşulları içerisinde gerçekleştirdik. Sertifikalar verdik öğrencilerimize ve dolu dolu canlı eğitimler gerçekleştirdik. Yani ben şunu söyleyebilirim. Pandemi koşulları bizim hızımızı kesmedi. Ben bizim arkadaşlarımızla yaptığımız toplantılarda şunu söyledim. Olağanüstü dönemlerde olağanüstü işler yapılır mottosuyla hareket ettik ve İletişim Fakültesi'nin yaptığı etkinlikleri hem en üst düzeye çıkardık. Öğrencilerimizin katılımını sağladık. Çünkü bazı programlarımızda mesela öğrencilerimiz moderatör oldu. Habercilerle onlar programlar yaptılar. Gazeteler, dergiler çıkardılar. Televizyon programları yaptılar. Ve böylece öğrenci ve akademisyen işbirliği ve aynı zamanda tabii sektör işbirliğiyle beraber çok nitelikli işler çıkarabilme fırsatı bulduk. Bu bizi çok mutlu etti. Yani fakültemizin iş yapabilme yeteneği, prodüksiyon ortaya çıkarabilme yeteneği, farklı alanlarda yetkinliği, becerisinin olabildiğini gördük. Kendimizi kendimize ispatladık ve tabii ki dolayısıyla öğrencilerimizi de motive ederek onları da bu işlerin içerisine kattık. Onlar da çok mutlular. Tabii bu pandemi biraz üzdü herkesi, tabii bütün toplumu, dünyayı üzdüğü gibi. Öğrenciler okula gelmek istiyor, televizyon stüdyolarına girmek istiyor, ne bileyim her yerde olmak istiyorlar. Biz de istiyoruz. Ümit ediyoruz ki Eylül ayında normalleşmeyle beraber okulumuza döndüğümüz zaman bu etkinliklerimizi, faaliyetlerimizi yüz yüze inşallah gerçekleştireceğimizi ümit ediyoruz.
Evet, biz de ümit ediyoruz. O zaman şu var, İstanbul Ticaret Üniversitesi öğrencileri, İletişim Fakültesi öğrencileri bir an önce fakültelerine gitmeyi hayal etmelerinde çok haklılar. Çünkü çok uygulama ortamı bekliyor onları. Yani sıralar değil sadece, stüdyolar da bekliyor onları. Burada altını çizmemiz gereken bir konu. Peki hocam, şimdi finale doğru gelirken tercih için neler söylemek istersiniz? Siz de yılların deneyimi hocasısınız.
Evet.
Ne yapsınlar, ne düşünsünler? Hani sizin hem bir hocanız hem bir dekan hoca olarak hem de bir büyükleri, bir abileri olarak neler iletmek istersiniz?
Ben şöyle düşünüyorum bu meseleyi. Bir kere öğrencilerimiz tabii Türkiye koşullarında ne kadar mümkün olabilir onu bilmiyorum ama sevdikleri, yani önce bir kendilerini bir yoklamaları gerekir. Yani ben yani kendi yeteneklerim, zihinsel ve bedensel yeteneklerim acaba ne tür bir üniversite, ne tür bir mesleğe yönelmemi sebep olabilir? Buna bir iyi bakmak lazım. Önce bir kendimizi tartmalıyız bence. Bunu yaptıktan sonra tabii iletişimle alakalı bir bölüme, bir programa girmeyi düşünürlerse ben o zaman tabii ki fakülteleri, üniversitelerin sunduğu imkanları karşılaştırmalarını, ondan sonra akademik kadroların niteliklerini, üniversitelerin öğrencilerine sunmuş oldukları uygulama birimlerinin nitelikleri, orada üretilen işler, öğrenci katılımı gibi birçok hususu göz önünde bulundurmalarını öneririm. Çünkü neticede bir karar verilecek burada. Bu kararın en doğru şekilde verilebilmesi için elimizde bulunan mevcut bilgi doneleri iyi değerlendirip kendimizi mutlu olabileceğimiz bir üniversiteye, bilgi, beceri ve tecrübeyle donanabileceğimiz bir üniversiteye tercih etmeye, kendimizi o yöne doğru yönlendirmeye, motive etmeye doğru olacağını inanıyorum ben. Çünkü neticede bir tercih yapılacak. Ülkemizdeki çok sayıda iletişim fakültesi içerisinde bulunan bölümlerden bazıları, bölümlerden bir tanesi tercih edilecek. Öğrencilerimiz sorgulayıcı olmalı, karşılaştırmalı ve ama ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi akademik kadrosu gerçekten çok nitelikli. Biz bölümlerimizi akreditasyon sürecine de soktuk bu arada ve müfredatlarımız güncellendi. Günümüzün koşullarına uygun hale getirildi tamamen.
Evet, bir parantez açalım hocam bizi takip edenler için.
Ve
Akreditasyon nedir? Akreditasyon bir standarttır ve önemli bir şeydir bir fakülte ve hatta bir bölüm için.
doğrudur. Şöyle ifade edebiliriz onun Mihalis Hocam. Akredite olmuş bir bölüm şunu ifade eder. Yani öğrenci öğrenciliği esnasında almış olduğu derslerin uluslararası standartlarda olduğunu, yani alması gereken dersleri aldığını ve mezuniyet sonrasında bilgi ve beceriyle donanabilecek eğitim, öğretim, uygulama birim, yani o tedrisattan geçtiğini gösterir.
Evet, yani sınıfı belli bir sınavdan yani bölüm de sınavdan geçiyor yani gibi.
Bu çok önemli. Tabii ki, tabii ki.
Evet, bir standartizasyon.
Çünkü akredite olabilmesi için programların uyması gereken kurallar var.
Hı hı.
Verilmesi alan dersleri var. İletişim alanı dersleri, programa uygun dersler. Tabii bunlara ilişkin uygulama birimlerinin niteliği, bunların hepsinin beraberce yani akademik ve uygulama birimlerinin bir bütüncül bir yapıyla birbirini destekliyor olması gerekiyor. Yani siz bir bölüm olarak o akreditasyon işlemini gerçekleştiren kurumun uluslararası standartlarına uyduğunuz takdirde o zaman bu akredite olmuşsunuzdur deniliyor. Bu öğrenci için büyük bir menfaat. Çünkü öğrenci gönül rahatlığıyla akredite olmuş bir kurumun programına rahatlıkla kayıt olabilir. Çünkü orada alması gereken dersler uluslararası standartlar işte çerçevesinde belirlenmiş oluyor haliyle ve bir kuralla, yani keyfiyetin dışında tamamen her şey bir sistematize olmuş oluyor. Yani bir amaçtan bir sonuca doğru ilerliyor her şey. Bu da tabii ki yapılan işlerin kontrol edilebilmesini, arkasında böyle tabii eksiklerin tamamlanabilmesine de imkanlar sağlıyor. Bu çok çok önemli. Biz İletişim Fakültesi'nde akreditasyon sürecini başlattık. Önce müfredatlarımızın tamamen güncelledik. Buna ilişkin olarak tabii ki bunları güncellerken ne yaptık? Sektör temsilcileri toplantılar yaptık. Bizim paydaşlarımız, iç paydaş dediğimiz öğrencilerimiz, akademisyenler, dış paydaşlarla toplantılar yaparak birçok eksik, yani talep, beklentiler, ihtiyaçlar, onları tespit ettik. Tabii akreditasyon kurumunun önermiş olduğu kurallar çerçevesinde de düzenlemelerimizi yaptık. Ve biz İletişim Fakültesi'nde şu anda Bu süreç başlamıştır. Çok yakın bir gelecekte iki programımız, medya ve iletişim ve halka iletişim ve reklamcılık bölümümüz akreditasyona başvuracak. Görsel iletişim tasarım bölümümüzde hazırlıklarını devam ettiriyor. Ve biz akredite olacağımıza inanıyoruz. Çünkü hiçbir eksiğimiz yok. Hatta kendi iletişim fakültesinin bölümlerini Türkiye'deki diğer fakültelerle kıyasladığımız zaman çok avantajlarımız olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet, zaten bu fotoğrafta ben de şimdi siz anlatırken hayal ediyorum. Zaten bir şekilde de takip ediyorum. İnternet sitenizden de takip ettiğim için şimdi böyle bir hayal ettim. Gerçekten de bir medya merkezi artı bir eğitim merkezini hayal ettim yani gözlerimi kapattığımda.
Evet.
Eminim takipçiler, dinleyiciler de bunu hayal etmişlerdir. Dolayısıyla İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin pek çok farkının olduğunu altını çizmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Profesör Doktor Celalettin Aktaş bize İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı İletişim Fakültesi'ni anlattı ve gerçekten de heyecanlandık. Hani bir sektör çalışanı olarak da çok heyecanlandım. İsteriz ki biz de bu fakültelerden çıkan arkadaşlar daha donanımlı olsunlar ve sektörde girdikleri zaman öğrenmek için değil, üretmek için zamanlarını harcasınlar. Siz de bunu sağlıyorsunuz, sunuyorsunuz öğrencilere gördüğüm kadarıyla. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben de çok teşekkür ediyorum Halis Bey. Son bir şey söylemek istiyorum. Bu söylediklerimin yanı sıra İletişim Fakültesi'nde 3 tane Mac laboratuvarımız var ve yaklaşık 100 tane yakında Mac bilgisayarımız var.
Oo, bu çok önemli.
Yani öğrencilerimize uygulamalı bilgisayar, medya ve iletişimin ihtiyacı olan ya da görsel iletişim, halk ilişkilerinin ihtiyacı olan bütün bilgisayar programları, grafik tasarım, masaüstü yayıncılık programlarını hepsini uygulamalı olarak rahatlıkla verebiliyoruz.
Bayağı.
Bunu da vurgulamak isterim bu arada.
Tabii tabii tabii. Müthiş. Yani 100 tane bilgisayar, yani ben 10 tane 15 tane bilgisayarla 100 öğrenciyi karşılayan yerler gördüğüm için beni daha heyecanlandırdı bu dediğiniz.
Bize de bu
Yani çok güzel bir rakam. Aslında burada ticaret odasını da bir vatandaş olarak tebrik etmek lazım. Eğitime yapmış olduğu bu katkıdan dolayı.
tabii ki çok ben de sizin programınız nezdinde de kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten İstanbul Ticaret Odası bizlere çok büyük destek veriyor. İletişim Fakültesi'nin başarılı olabilmesi için, sektörde iyi bir edinebilmesi için maddi manevi her türlü desteği veriyor. Ben bizlere bu fırsatı verdiği için size çok teşekkür etmek istiyorum. Fakültemize, sizlere, öğrencilerimize, bizi dinleyen dinleyicilerimizi tanıtabildiysem çok mutlu oldum.
Ben de teşekkür ediyorum. Hem mutlu olduk hem heyecanlandık hem de iletişim eğitim almak isteyenlerin dikkatini çektik. Bilgileri İstanbul Ticaret Üniversitesi web sitesinden de edinebilirsiniz. Aynı zamanda da İtalik dergisi de dijital platformlarda var. Yani bu anlatılanların canlı örnekleri de var diyeyim ben son olarak. Ve teşekkür ediyorum Profesör Doktor Celalettin Aktaş hocamıza.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet. Evet efendim, işte böyle Tercih 2021 ve Akademik Bakış'ta Michael Kuyucu'da birlikteydiniz. İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Celalettin Aktaş bize çok önemli özelliklerini anlattı. İletişim Fakültesi'nin iletişim eğitimi almak isteyenlerin dikkatini çekmesini tavsiye ediyoruz ve hepinize güzel günler diliyorum. Hoşçakalın.
Akademik Bakış sona erdi.